Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Atomic Wallet'in yapmış olduğu airdrop hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Atomic Wallet arkadaşlar bir cüzdan, tıpkı Trust Wallet gibi ama kendi tokenini dağıtıyor. AWC tokenini dağıtıyor. Bundan ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. İlk başta 15 AWC kazanabilmeniz için 5 AWC arkadaşlar referans kodunu girmeniz gerekiyor. 15 AWC kazanabilmeniz için de aşağıya açıklamalar kısmına link bırakırım. Linke tıklarsınız, referans kodunu girersiniz. Daha sonrasında da size de AWC gelir. Ama şu an katılıyorsanız, yeni katılanlar, Temmuz ayında katılanlar 15 Ağustos'ta AWC'lerini alacaklar. Ben daha öncesinde katıldığım için, Haziran ayında katıldığım için Temmuz ayındaki dağıtımdan faydalandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 25 AWC var bende. 2 tanesi referanstan, 15 tanesi de kendim katıldığım için 15 AWC'de kendimin arkadaşlar. 5 AWC'de dediğim gibi referanstan alıyorsunuz. Tabii ki katılıp ve sizin gibi yaptığınız işlemleri yaparlarsa siz kazanıyorsunuz. Aksi takdirde gelmiyor. Arkadaşlar şöyle nasıl katılacağınız hakkında ufak bilgiler vermeye çalışacağım. Arkadaşlar aşağıya açıklama kısmına linki bırakıyorum. Linke tıklarsınız. Daha sonrasında promosyon kodu mutlaka girersiniz. IDEX ve BinanceDEX borsalarında listeli. Tabii ki diğer borsalara da daha sonrasında girecektir. AWC güzel bir token. Linke tıkladığınız zaman uygulamayı indiriyorsunuz. Daha sonrasında şifreyle kayıt oluyorsunuz. Uygulamanın sağ üst köşesinde Settings sekmesine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında da airdrop'a tıklıyorsunuz. Oradan da mail adresinizi ve promosyon kodunu girerek Submit'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında size uygulama bir mail gönderiyor. Mail adresinize geliyor bu link. Bu linke de tıkladıktan sonra da maili doğrulayarak bir giriş yapıyorsunuz uygulamaya. Ödül 15 Ağustos'ta cüzdanlara yollanacak. Eğer şimdi katılıyorsanız ya da Temmuz ayında katıldıysanız arkadaşlar lütfen buna dikkat edin. Uygulama daha sonradan ek bir özellik getirdi. Öncesinde yoktu arkadaşlar. Tabii ki sahte referans yaptıkları için uygulama bunun önlemini alabilmek için de bir şart getirdi. Bu şartta 30 Temmuz ve 3 Ağustos arası Atomic Wallet cüzdanınızda herhangi bir tokenden değeri 50 dolar olacak şekilde bir bakiye tutmanızı istiyor. Screenshot alıyoruz ya arkadaşlar, ekran görüntüsü alıyoruz ya, onlar da bu şekilde bir ekran görüntüsü alacak ve daha sonrasında size kesinti olmadan AWC'nizi gönderecek.
AVC'nize yani Atomic Wallet'a para yatırabilmeniz için arkadaşlar Ripple yollamayın. Kesintiye uğruyor ama diğer TRX yani Tron gönderebilirsiniz ya da Binance gönderebilirsiniz. Dogecoin gönderebilirsiniz. Dogecoin'de de herhangi bir kesinti olmuyor arkadaşlar. Tabii ki ödülünüzü daha sonrasında isterseniz IDEX ya da Binance DEX borsasında, isterseniz de kendi cüzdanında tutabilirsiniz. Bu açıklamanın tamamını açıklamalar kısmına YouTube'daki videonun altına hemen bırakacağım arkadaşlar. Bunları size bırakacağım ki en azından hani belki videoyu tamam detaylı bir şekilde incelemeyen, izlemeyen arkadaş varsa en azından açıklamalar kısmını okuyarak adımları inceleyebilir, izleyebilir. Evet arkadaşlar, daha öncesinde ben buraya Doge ve TRX göndermiştim. Bakın ne kadar gönderirseniz ya da ne kadar çekerseniz kesintiye uğramadan gidiyor. Tabii ki bir ücret ödüyorsunuz arkadaşlar. Minimum seviyelerde bir ücret ödüyorsunuz. O yüzden mutlaka buraya bakiye yatırın arkadaşlar. Hatta bazılarında ücret bile ödemeyebiliyorsunuz. Mesela 10.239, pardon 0. 10.239 bir Dogecoin ödüyorsunuz arkadaşlar. İşlem ücreti olarak, fee ücreti olarak bir Dogecoin kesiyor. O yüzden buraya ne kadar çok herhangi bir coin'den yatırım yaparsanız, yani 50 dolar olacak seviyede bir yatırım yaparsanız ödülü aldıktan sonra da çekme imkanınız var. Tabii ki ödülden önce de çekebiliyorsunuz ama en azından 15 Ağustos'a kadar ya da 3 Ağustos'a kadar arkadaşlar, 30 Temmuz'la 3 Ağustos arasında, şurada yazıyordu. Bir saniye hemen. 30 Ağustos ve 3 Ağustos arasında Atomic Wallet'ınızda en az 50 dolar değerinde bir bakiyenizin olması şart. Lütfen buna dikkat edin. Evet arkadaşlar, ben Tron da gönderdim buraya. Binance'da gönderdim. Dogecoin'im var. AWC zaten kendimin yani daha doğrusunda gelen şeylerden kazanmış olduğum, katıldıktan sonra kazanmış olduğum bir AWC coin arkadaşlar. Burada değiş tokuş yapabiliyorsunuz. Mesela elinizde Dogecoin varsa Tron karşılığında Tron alabiliyorsunuz. Ya da işte Binance varsa elinizde arkadaşlar herhangi bir karşılığında Tron ya da farklı bir coin alabiliyorsunuz. Dogecoin alabiliyorsunuz. Tabii ki minimum miktarları gösteriyor. Binance'dan alamayız da. Mesela TRX ile Dogecoin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da herhangi bir coin alabiliyorsunuz. Ne bileyim ADA alırsınız. İşte farklı bir coin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir TRX yani bir Tron 0.15 adaya denk geliyormuş. Mesela BSW alabilirsiniz. Ne bileyim ileride yükselir gibisinden bir düşünce yapınız varsa arkadaşlar BSW alabilirsiniz. Bitcoin alabilirsiniz. Bitcoin SV arkadaşlar. Bitcoin Cash ya da diğer coinlerden Hangisini istiyorsanız Litecoin alabilirsiniz. Yani burada bir değiş tokuş var arkadaşlar. Benim daha önceden yapmış olduğum bir değiş tokuş da vardı. Mesela 3000 Dashcoin karşılığında ben TRX almıştım. Burada var mı? Evet. 3000 bakın arkadaşlar 3838 Dogecoin karşılığında 574 adet ben TRX almıştım. Ve değişim yaparken de herhangi bir ücret almıyor diye biliyorum. Bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 ya da 20 saniye sonra TRX'iniz LTC olarak dönüş yapmış olacaktır. Bu şekilde birbiriyle takas, yani dönüş yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Burada bu kısım elinizdeki hangi coin varsa, tabii ki buradaki coinlerden arkadaşlar hangisi varsa bunu yıllık bir şeye verebiliyorsunuz. Yani kiralamaya verebiliyorsunuz. Mesela atom, elinizde atom varsa bunu yıllık olarak %10'dan kiraya verebiliyorsunuz. %10 gayet güzel ama yıl boyunca sanırım çekemiyorsunuz gibi bir kuralı vardı. Mesela AWC tokeni %20 arkadaşlar. Tron %5, Band %17, VET, Algo %5, pardon VET %1.63, Algo 5.6. Bunlara bakarsınız arkadaşlar. Tabii ki Just airdrop'u var. 100 TRX bulundurduğunuz zaman 2020 yılında sanırım 100 TRX kazanacaksın gibi bir şey yazıyor. Tam detaylı okuyamadım ama. Evet arkadaşlar. Şu an 52 bakiyeye düştü. Neden? Az önce değiş tokuş yaptım. Birazdan arkadaşlar bu bakiyeye yansıdığı zaman yeşil, olarak işaretleniyor. Birazdan da yansıyacak arkadaşlar. Bu da onaylandığı zaman yeşil olarak yansıyacak. Benim anlatmak istediğim Atomic Wallet'ta bu kadar arkadaşlar. Hatta şurada göstereyim şöyle. Bu şekilde bir ekranı var. Yani simgesi var arkadaşlar. Mutlaka bunu indirin. Uygulamaya üye olun. Kodu girin. Ve 50 dolarınızı bakiye bulundurun. 50 dolar bir bakiye bulundurun. Tron olabilir, Binance olabilir arkadaşlar. 50 dolarlık bir bakiye. Sonrasında çekebiliyorsunuz zaten ya da istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz ödülü aldıktan sonra. Önemli olan bizim ödüle ulaşmamız. Lütfen söylenenleri unutmayın. Ben zaten açıklamalar kısmına belirten aralıkları, yani o tarihleri de yazacağım. Onlara da dikkat edersiniz. Anlatmak istediğim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.